Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Astroloji dediğimizde aklımıza on iki tane burç gelir ve dört element gelir. Hepimiz doğduğumuz aydan, hangi ayda doğduysak yani, bundan hareketle bir güneş burcumuzu net biliriz. Ve bize sorulduğunda genelde güneş burcumuzu ifade ederiz. Benim burcum Koç, seninkisi Balık, onunkisi Akrep. Hangi ayda doğduysak genelde güneş burcumuz bilinir. Fakat oysa ki biz doğduğumuzda, bu dünya sahnesine geldiğimizde, anne rahminden ilk çıktığımız an, ilk nefes aldığımız an, o zaman gökyüzünde gezegenlerin, burçların yerleşimleri, konumları, hangi pozisyonda oldukları, ay düğümleri, sabit yıldızlar, asteroidler, bütün hepsi önemlidir. Ve bütün bu enerjiler bizim hayatımıza etki eder, yansır. Biz ne kadar sadece güneş burcumuzu ifade etsek de aslında anne karnından ilk çıktığımız o an, ilk nefes aldığımızda yükselen burcumuz oluşur. Sonrasında da duygularımız, annemizle olan ilişkimiz, ay burcumuzla ilgilidir. Sevgi şeklimiz Venüs'le alakalıdır. Hayatta kalma mücadelemiz, o hani savaşçı yanımız, girişimci, cesur tarafımız Mars'la alakalıdır. Kendimizi nasıl ifade ediyoruz? Zihnimiz nasıl çalışıyor? Merkür'le alakalıdır. Öğretilerimiz, deneyimlerimiz, zor deneyimlerimiz, bazen engellenmelerimiz, kısıtlanmalarımız Satürn ile ilgilidir. Şimdi şöyle bakmak gerekir. Zodyak çemberi üç yüz altmış dereceden oluşur ve on iki eşit parça, yani on iki ev oluşur ve on iki tane burç oluşur. Yani biz doğduğumuz zaman gökyüzünde burçların, gezegenlerin bütün yerleşimleri tamamıyla bizim doğum haritamızı oluşturur. Bize özeldir. Tıpkı şöyle düşünün, siz dünyada biricik ve teksiniz. Sizin doğum haritanızda size özel ve biricik ve tek. Dört element: ateş, toprak, hava, su. Bu elementler hepimizde var. Fakat doğum haritamızda gezegen ve burç yerleşimlerine göre element oranları değişir ve bu bizim karakterimize, bizim mizacımızı etkiler. Özellikle şunu söylemek istiyorum ki on iki burç etkisi hepimizin üzerinde vardır. Yani özetle aslında bizim burcumuz yoktur. Bizim doğum haritamız vardır. O yüzden de sadece güneş burcunuzu bilmek ya da sadece yükselen burcunuzu bilmek çok da hani derin bilgilere ulaşmak anlamında yetersiz kalabilir. Burada haritanın tamamına bakmak gerekir. Nasıl açılar almış, nasıl etkiler almışsınız, hayattaki potansiyelleriniz, yetenekleriniz, hayatınızın kolaylık alanları ya da hayatınızı biraz daha zorlanabileceğiniz alanlar. Hangi engellerden geçeceksiniz, nasıl rampalardan geçeceksiniz? Bunların hepsi tamamıyla doğum haritanızda gizlidir. O yüzden diyorum ki sadece burç olarak bakmamak gerekir. Doğum haritanız size özeldir ve on iki burçtan oluşur. Şöyle düşünün, yani Güneş burcunuz Akrep olabilir ama Venüs hangi burçta? Aynı zamanda e, Mars gezegeni hangi burçta? Ve bunların birbirlerine yaptığı açılar, dereceler hepsi önemlidir arkadaşlar. O yüzden e, bütün burç etkilerini tamamında alırız. Aile hayatımızda, iş hayatımızda, sosyal çevremizde, mesleki sosyal statümüzde, kardeş yakın çevremizde, bütün alanlarda aslında hangi burçlar var ve hangi gezegenler var ve bunlar bizi nasıl etkiliyorlar? O yüzden dediğim gibi tek güneş burcu ya da sadece yükselen burcu üzerinden değil. O yüzden bir kişinin doğum haritasını bilmesi bu anlamda bundan bu kadar önemli. Eğer çünkü biz kendi hayatımızda olan bazı olayları, bazı döngüleri, ya da nerede ne yapmamız gerektiğini anlayabilmemiz, bazen de yolumuzu kolaylaştırmak için e, bu e, enerjileri, bu döngüleri bilmemiz gerekiyor. O yüzden de dediğim gibi on iki burcun etkisini hepimiz kendi hayatımızda yaşarız. Umarım katkısı olmuştur. Hayatınızdaki her şeyin kolaylıkla olmasını diliyorum. Sevgiler.